Geçtiler ya. Tahir abi iyi bakın şuradan.
Bu pozisyonda izliyoruz şimdi.
Tahir Borucu anlatıyor.
Tek eliyle sıkıyor. Boğazı sıkıyor tek eliyle. Öne doğru bütün gücüyle dağıtmak için ama sol eli dış kasnaktan asla çekmiyor. Yağlı güreşte de yeni yönetmeliğe göre tek kolla boğazı sıkmak kurallar içerisinde. Ne kadar sıkılsa da kuralın içerisinde bu var.
Yani diyorsunuz ki iki elle sıksa tamam.
Evet.
Ama sol el kasıkta olduğu için İsmail'in.
Tek koluyla. Evet, tek koluyla sıkıyor. Bu da kurallar içerisinde faul olarak sayılmıyor. Ama hakem arkadaşımız burada bak izliyoruz. Ne yapacak? Ayakta diyecek. Biraz sonra ayağa kaldır. Bak şu anda dedi ki bırakın güreşi ayakta.
Evet. Osman Yaşak benim eski rakip.
Evet.
Hakem.
Burada İsmail Koç'un itirazı şu. Ben rakibimi bunalttım, bayılttım. Yenip yenecektim, kazanıyordum. Sen neden ayağa kaldırdın? Haklı. Bırak. Tam zamanında.
Tekrarı ekrana geliyor. Kürşat Şevki Korkmaz'ın İsmail Koç'u mağlup ettiği an oradan savurdu ve İsmail Koç oradan toparlanamadı sevgili seyirciler.
Yeterli tecrübe oluştu.
Az önce Serdar Yıldırım'ı da tıpatıp aynı